Merhabalar. Eğer Elisa Naz kanalına abone olmazsanız Huggy Wuggy'mle sizi parçalarım. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs'i duydunuz. Eğer şimdi kanalıma abone olmazsanız siz paramparça edecek. Eğer istemiyorsanız hemen like atıp abone olun. Hemen şimdi bugün yanımda Mericeyn var. Hoş geldin Mericeyn.
Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
Hoş buldum. Şimdi çok kötü bir şey yapıyoruz. Üzücü Mommy Long Legs yani Huggy Wuggy video animasyonlarını izleyeceğiz. Ve puanlayacağız, tamam mı? Tamam. O zaman başlayalım. Şimdi bir kızımız varmış. Mommy Long Legs'e de benziyor.
Yeah, here's a little story about a little boy, always good at school.
Annesi var, kardeşi varmış.
His mama raised him proper, nobody could stop her, did all that she could do. But let me bring you to the present where he's sleeping and soft and wishing he could get some help.
Ya almış, niye yüzünü fırlatıyorsun kıza?
The weight of the world can get so heavy, knowing every expectation is perfection, then you fail.
Böyle bir anne görmedim vallahi ben. Bu arada kızın yanında koltuk var, kardeşi saklı.
How many times can I play the same song? Is it me who's wrong? I don't know. Am I the one to blame?
Ablası kendisi mi öldürdü acaba kardeşini? Ya takmıyor. En sevmediğim kişiler geldi.
All my friends
Aa, bu şey videosunu izlemiştim.
How am I supposed to know?
İzleyeceğiz en sonunda videosunu.
I don't know. Am I the one to? I'm not the one to.
İyi, iyi niyetine yaklaşıyor galiba. Öyle mi? Ha, kendisi öldürmemiş. Bir şey soracağım. Kardeşi ne ağlıyor? Bunun boyu uzun. Ne kendisi gidip ağlıyor? Ama annesi ya. Çok seviyorum. Evet, bir sıfır sıfır altı. Ve son. Evet arkadaşlar, siz yorum, siz puanlarınızı yorumlara yazın. Ben valla on üzerinden sekiz veriyorum. Ee, ben de on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü o kızı farklı yapabilirsiniz. Çünkü o kızı ben tanıyordum. Ay, şu pembeli değil de şu kahverengili olan. Onun ismi Rachel zaten.
Tamam. Arkadaşlar Rachel dedik. Rachel'ın videosunu izliyoruz. Hemen geçelim. Ama bu iki. İki yani.
Evet, ikinci bölüm.
Evet, ikinci bölüm. Ama birinci bölümü de aynı ama biraz daha ilerletiyorlar yani. Yani genişletiyorlar. Böyle.
Hemen gibi bir oyuncusu var.
Hani ya? Evet.
Hatırlamıyor.
Poppy. Poppy elini uzatıyor. Reddediyor.
Tırmanıyor bu. Hı? Çok kızdı valla.
İhanet etti.
Çok kızdı.
İhanet etti.
Aa, büyük geldi.
Ha diyor, eğer ben bıyık olursam o da beni seviyor.
Sever.
Sever diyor. Vallahi bilmiyorum vallahi, şimdi öğrendim. Evet. Allah
Ay, kendisinin acısı benim kendime de geldi ya.
kızıyor ya. Arkanda Huggy Wuggy vardı. Ben de gördüm. Hadi bunu yapma ya. Ama bak seviyor seni hala. Niye yapıyorsun? Gerçekten kötülük de etmişler. Seviyor onu. Hala. Hala kıskanıyor galiba.
Hayır.
Kız şimdi hatırlıyor. O kadar kovaladı yani.
Şimdi hatırlamıyor.
Mecburdu. Sen, senin başına böyle bir şey gelse kutuya atmaz mıydı? Atmaz mı? Kendini atar. Tabii bu sadece bir hayal. İşte böyleydi.
Var arkadaşlar, bu Poppy zaten diye karıştı oldu. Ha?
Orada İngilizce bir şey.
E, oradaki kızıl saçlı kallı kız vardı ya, o Poppy'di.
İşte bu Poppy. Bir de Poppy orada bir İngilizce bir şey diyordu. Diyordu ki annem misafirleri sevmez diyordu.
Ha, ben şimdi anlamadım. Ben, arkadaşlar, arkadaşlar ben bir şey anlamadım.
Arkadaşı gidiyor doktoruna.
Ve Mommy Longlegs Poppy'nin annesi mi? Baby Longlegs'in annesi mi?
Yok değil yani, annesi başka biri. Neyse, şimdi doktor arkadaşıyla gitti. Resim çiziyor. Orada Poppy'nin resmi var bu arada. Aa, bu şey, bu kendi odasında kaldığı çiçeği çiziyor. Yani Poppy Playtime'da en sonunda bir kapı var çiçekli ya.
Evet.
Öyle. Şimdi çocuk ona onunla arkadaş oluyor. En iyi arkadaşı oluyor. Bir, birlikte oyunlar oynuyorlar.
Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımızı da Poppy Playtime'dan ilgili bir şey attık. Onu da izlemeyi unutmayın.
Şimdi oynuyorlar. Ama burada çok saçma bir şey. Şimdi niye ağlıyor? Utanıyor mu yoksa? Ne? Ağlıyor şimdi. Neden anlamadım. Kendi oyuncağını oyuncak görüyor. Ve kaybediyor. Arkadaşını bir
Bu rahatlık terlikleri mi giymiş?
<laughs> o arkadaşını oyuncağa çevirmişler. Bunu da ve bunu da bir şeye çevirecekler.
Poppy.
Diyorlar bunu mu çevirecekler, bunu mu çevirsinler diyorlar. Ama birisini hayatta kalacaklar ve Poppy kendini feda ediyor arkadaşı için.
Hayır. Birisi hayatta kalmıyor. Bu da Huggy.
Evet.
Evet.
Poppy bize niye kızmıyor? Biz Huggy Wuggy'yi aşağı atmıştık ama. Çok burada.
Tı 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 tı. Arkadaşlar ıslık çalmayı bilmiyorum bu arada.
Kız ağlayarak Poppy'ye dönüşmeye gidiyor.
Bye bye.
Niye seviniyor? Ben gider her şeyi kırardım ya.
Arkadaşlar sakın bizden Poppy Playtime oynamamızı istemeyin çünkü biz videolardan izledik. Bizim bilgisayarımız yok. Dan dan.
Bir de paramız.
Dan dan.
Ama yakında alacağız. Yaz alacağız. Şimdi küçük. yüz doksan gün yani. <sighs> Arkadaşlar kar yeni başladı. Akşam annemle kar topu oynuyorum. Annem kızıyor diyor. Neden kar topu oynuyoruz? Eve gidiyoruz diyor. Ben de diyorum yeni kar yağdı ya. Keyfini çıkarmayalım.
Keyfimi çıkartayım.
Evet yani keyfini çıkarmayalım. Arkadaşlar bu arada annem kahvaltıya bıraktığı
Diş pastayı yedim.
<laughs> Pastamız gitti.
Arkadaşlar biz Wednesday videosu atmıştık ya, Addams'la Wednesday.
Ben birinci bölümü çok saçma yapmıştım. Vallahi ben hiçbir şey yapamıyorum ben de. Öyle anime şeyler istemeyin.
Wednesday işte.
Mary Jane yapmıştı ikinci bölümünü.
İki, hangi ikinci?
Wednesday videosunun.
Hangi?
Animeli ya. Arkadaşlar bu arada ısrar etmeyin.
Hayır.
Şey. <clears throat> Yaralı Aşk'ın final bölümü onuncu bölümdü.
Ar-
Çek çek diyorum çekmiyor.
İstemiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar ben onu demiyorum. Şeyi diyorum. Brookhaven'deki attığımız ya bir tane Wednesday videosu.
Ha o.
Ben Brookhaven'i şikayet edeceğim. Wednesday videosu çekiyoruz. Addams e, Wednesday elbisesi sonra geliyor.
Evet. Arkadaşlar bir de Wednesday'den çeke video videosunu izleyelim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Biz bu videoda şey yapmadık, yorumlamadık. Ben on üzerinden on. E, Poppy gitti. Poppy'ye çok üzüldüm ben.
Ben on üzerinden beş veriyorum. Şaka şaka. on veriyorum.
Şimdi Wednesday videomuza geçelim. Evet.
Diamonds in your eyes, my breath filling up inside fire.
Gözlerim normal.
But nothing this ain't right.
Neyse Wednesday'in kardeşine çok benziyor ya.
Well, something's going wrong, just tell me why.
Daha hiç benzemiyor. Ay kötü mü?
The taste of sand in my mouth, my body screams inside this cold air. There's nothing I can do for you.
Ya ama ne oluyor?
Every time I sing loud, hope is nothing place on me is nothing.
Bu ne ya? Anlamadım arkadaşlar.
Anything you want from me, I'll give you.
Bu videoyu izlemiyoruz, anlamadım.
Take you in and out you go.
Benim puanım buna yüzde yani onda yüz eksi sıfır.
Ben bir. Çünkü ben Wednesday'i seviyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar şimdi Boxy Boo'yu izliyoruz.
Hello, come in. Welcome to the freak show. Take your seat, but don't look at the windows. The monsters like to jump out of the dark.
Sever.
Buckle up, cause this is just the start.
Sen okur musun ben?
Smoking mirrors, never trust what you see.
Ah.
They feast on your fears. Be careful what you believe.
Bu kim? Ama bunu da ben
Best to just never let down your guard.
Ya niye bu insanlar böyle bir şeyler yapıyor?
This ride can be enough to stop your heart.
Ay.
Higher and higher we go.
Zorla mı kesti acaba?
Up to the top, better look out below. Higher and higher we go. Up to the top, better look out.
So this is Wonderland, where all your dreams come true. You gotta go get yours before they come get you. So this is Wonderland, where nothing's as it seems.
Ay serum muydu o?
Bu arada videoda çekiyorum. <clears throat> Ablam Serum ve yine Golden Rock ve Kan.
This is Wonderland, where all your dreams come true.
Allah deliriyor, bayılıyor.
You gotta go get yours before they come get you.
Filan.
So this is Wonderland, where nothing's as it seems.
Ay! Ödüm koptu ya.
They toss you up and smash you down the.
Hmm.
Wonderland, where all your dreams come true.
Bilmiyorum.
You gotta go get yours
Yasin mi acaba?
So this is Wonderland,
Oğlum bunlar Barney çocukları gibi lan.
toss you up and smash you down
He? Bunlar Barney'za Barney çocukları gibi lan.
Zaman bu Bugs Bunny. Ne Bugs Bunny ne?
Ay, ay ismini unuttum ya. Box, box, Boxy bu.
Bugsy. Ha, Bugsy. Şimdi ne yapalım? Yorum. Ben beş veriyorum valla. on üzerinden beş veriyorum.
Ben de üç.
iki vermiş gibisin.
Üç.
Evet arkadaşlar, geldik videonun aa, sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. <clears throat>
Umarım beğenmişsinizdir.
Gebertilir mi lan seni? <clears throat> Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Atmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bunu gebertip geleceğim. Bye.